Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Selamun aleyküm ve rahmetullahi teala ve berekatuhu. Nisa suresindeyiz. Surenin yüzüncü ayetindeyiz. Estaizu billah.
وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً ۚ وَمَن يَخْرُجْ مِن بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللَّهِ ۗ وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا.
Nisa suresi yüzüncü ayet. Ayeti ele alıyorduk. Aleykümselam. وَمَنْ يُهَاجِرْ وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ, kim Allah'ın yolunda hicret ederse, yecid bulur, fil ardi yeryüzünde, muragamen çokça barınacak yer, kethiren ve sa'a ve genişlik bulur. وَمَنْ يَخْرُجْ kim de çıkarsa, min beytihi evinden, muhaciran ilallahi Allah'a hicret ederekten, ve rasulihi ve elçisine hicret ederekten, ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ, sonra ölüm onu yakalarsa, ölüm ona kavuşursa فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللّٰهِ, artık onun ecri, karşılığı Allah'ın üzerine vaki olmuştur. Cenab-ı Hak üzerine düşer, Cenab-ı Hak onu kesin kes verir manasında. Ayetin girişinde şu iki ifadeye dikkat ediyorum da وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللّٰهِ ifadesi يَجِدْ فِي الْأَرْضِ مُرَاغَمًا كَثِيرًا وَسَعَةً, sonra وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Bu ikisi aynı şey mi? Yoksa yukarıdaki başka bir şeyi anlatıyor. Daha bir kapsamı farklı. Aşağıdaki de başka bir şey anlatıyor. Eğer aynı şeyleri anlatıyorlar ise aşağıdakinin ayrıca gelmesi kendi cevabı ile ilgili olsa gerek. Kim evinden çıkarsa Allah'a ve elçisine hicret ederekten sonra ölüm ona kavuşursa şu cevap vermek için fakat vaka ecruhu alallah. Bunun konusu evinden çıktığı andan itibaren Allah'a hicret, Allah'a ve elçisine doğru hicret eden bir kimsenin öldüğü takdirde yolda, yarı yolda her neyse ecrin Allah'ın üzerine düşeceği, Cenab-ı Hakk'ın bunun karşılığını muhakkak surette vereceği. Bu o zaman yukarıdaki daha geniş bir anlatımın bir ayrıntısını veriyor, bir özel bir durumunu anlatıyor diye de düşünebiliriz. Yani aralarındaki ilişki umum husus ilişkisi gibi. Bu daha genel bir çerçevede kim Allah yolunda hicret ederse yeryüzünde geniş bir şey bulur. Şöyle de düşünebiliriz. Yukarıdaki ayette kim Allah yolunda hicret ederse yerde yecid fil ardi muragamen ve kethiren, yerde çok barınak bulur ve genişlik bulur. Bu neye dair bir şey? Yeryüzündeki bir sonuç. Yani Allah ayette girişteki ifadede yerdeki bulacağı karşılığı, yerdeki bulacağı sonucu çok barınacak yerler bulur, çok genişlik bulur diye hicretin yeryüzünde, Allah yolunda hicret etmenin yeryüzünde, daha yeryüzündeki hayattayken sağlayacağı getirilerden söz ediyor diyebiliriz. Devamında وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ, kim evinden Allah'a ve elçisine hicret ederse diye benzer bir girişle, çok benzer mi tartışılır. ثُمَّ يُدْرِكُ الْمَوْتُ, ölürse yolda fakat وَقَعَ اَجْرُهُ, artık onun ücreti, ecri Allah üzerine düşer. Bu da hicretin uhrevi karşılığına dair bir ifade diye sayılabilir, düşünülebilir.
Bir de düşündüm şöyle diyeyim, üstteki ayet dini bir çerçeve içinde olsun olmasın, kim yeryüzünde oradan oraya oradan oraya hicret ederse, gezer dolaşırsa, ama işte fi sebilillah var orada.
Fisabilillah.
Dolayısıyla orada fi sebilillah neyse aşağıda muhaciran ilallah da aynı şey. O zaman öyle bir ayrım yok ikisi arasında. <clears throat> وَمَنْ يَخْرُجُ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا اِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ. Allah'a ve elçisine hicret ederekten kim evinden çıkarsa, bunun manasıyla yukarıdakinin وَمَنْ يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِلّٰه'ın koşul, bu iki koşul arasında bir fark var mı? Bu, bu şey. O zaman demek ki yukarıdaki ifade Allah yolunda hicretin yeryüzünde sağlayacağı getirileri anlatıyor. Alttaki ifade benzer bir koşulla, aynı duruma işaret eden bir koşulla bu kez de bunun uhrevi boyutuna, Allah katındaki karşılığına e, verilecek ecre işaret eden bir ifade olarak düşünülebilir.
Aslında o ecri ayetin sonunda belli olmuş hocam.
فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللّٰهِ. Artık onun ecri Allah'ın üzerine vaki olmuştur. وَكَانَ اللّٰهُ hem Allah idi gafuran rahima. Önceki ayetin sonuna afuven gafura diye bitmişti. Bu gafuran rahima, çokça mağfiret eden ve çokça esirgeyen,
Yani o Allah'ın üzerine aldığı şey bu gibi geliyor hocam. Bağışlaması ve nimete erişmesi.
bağışlaması, ecri, mağfiret etmesi, bağışlaması.
Sanki evet, ecri, ecrinden bunlar anlaşılıyor.
Evet, sonra da onu esirgeyip rahmetiyle buluşturması, cennetlerini alması vesaire. وَكَانَ اللّٰهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Açıkça ayette hicret edenlere Cenab-ı Hak mağfiretini vaat ediyor diyebiliriz şu halde. Yine hicret edenlere rahmetini vaat ediyor diyebiliriz. Ayeti bu ikisiyle bitirmiş.
Ve ile bitirmese de inne ile başlasaydı bir fark olur mu?
Burada mı?
Yok. Ve kân Allah da innallaha gafuran rahime deseydi.
Muhakkak bir fark olurdu ama işte o kadar
Buradaki sanki işte şeyi bunu şunun için sordum. Ücretin adresini biraz veriyor gibi yani ne olduğu ile ilgili.
tabii onun, onun akabinde söylüyor.
Vav, vav olması
Evet. Fakat vaka'a ecruhu alallah. Onun ecri Allah'ın üzerine vaki olmuştur. Hem Allah hep gafur olmuştur, rahim olmuştur.
veya zaten de desek daha
Yani o da olur. Evet. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ. Müfessire bakalım. Müfessir ne diyor bu ayetle ilgili? Hâzâ fî beyânil hassi alel hicreti ve't-tergîb. Bu hicrete yönelik bir